Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdiden herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel 24 Kasım 2009 yılında Bandırma'da dünyaya geldi. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Geleneksel Türk Sanatları bölümünde okumaya devam etmektedir. 2012 yılın Azerbaycan'da yapılan güzellik yarışmasına katılmış ve ikinci olmuştu güzel oyuncumuz. 2015-2016 yılları arasında Kanal D'de yayımlanan Güneşin Kızları adlı dizide Selin Yılmaz Mertoğlu karakterini canlandırmıştı. Daha sonra 2016-2017 yılları arasında da Show TV'de de yayımlanan Aşk Laftan Anlamaz adlı dizide canlandırdığı Hayat Uzun Sarısılmaz karakteriyle ekranlara geri döndü. Son olarak 2020-2021 yılları arasında da Fox TV'ye yayımlanan Sen Çal Kapımı dizisinde de Eda Yıldız karakterine hayat vermiş. Dizi 52. bölüm ile final yaparak sona erdi arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi oyun arkadaşıyla Kerem Bürsin ile gerçek hayatta sevgililer. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.